Selam, iyi öğleden sonralar hepinize. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Uzun zamandır video atamıyordum. Canım, <laughs> canım istemiyordu. Çünkü bu aralar böyle video atasım falan yok. Ee, bugün hazırlanma vlog çekeyim dedim. Yani zaten sabahtan beri arkadaşlar yüzüme hiçbir şey sürmedim. Bakın yüzümü yıkadım, bitirdim. Soldu yüzüm resmen. Onu şimdi soluktan çıkartıp güzel bir hale getireceğim. Zaten cildim nemli, bu yüzden nemlendirme gereği duymuyorum. Ne yapacağım? Size yeni aldığım bir şeyi göstermek istiyorum. Aa, gözüktü. Size yeni aldığım şeyi gösteriyorum. Bu. Çok tatlı arkadaşlar. Böyle milkshake şeklinde gloss. Bunların renkleri de vardı ama ben turuncuyu seçtim. Zaten arkadaşlar sadece kapak rengi ve e, kokusu farklı oluyor. Hangi rengini seçerseniz seçin, verdiği renk her zaman pembe. Bu yüzden bir fark yok. Bunu zaten bu videoda kullanacağım. Göreceğiz. Ee, ona benzer bir ürünüm daha vardı şu. Bildiğiniz üzere. Ben bunu kutusu için aldım. Eğer biterse böyle içine boz yapıp e, şey bazı yapıp ismini unuttum. Gloss bazı yapıp kullanacağım. Böyle sim falan ekleyeceğim bittiğinde. Renklendirme falan. Ee, o zaman hiç uzatmadan makyajımıza başlayalım. Şu kamerayı ayarlayamadım. Nereye koysam olmuyor. Tamam, iyi durdu. Okay. Şimdi ilk olarak e, ilk olarak arkadaşlar şunu şöyle çekelim. E, yüzümüz zaten nemli olduğu için dediğim gibi nemlendirme yapmayacağım. Şu aynayı şuraya alayım. Bir dakika. Allah. Aynayı çıkarttım, aldım. I love you diyor. Seviyorum. Evet, aynamı buraya kendime göre ayarladım. Bir şekilde ayarladım işte. Şuraya koydum artık. Ee, şimdi o zaman yapmaya başlayalım. İlk olarak dudağımızı nemlendirelim. Hmm. Kullanacağım demiştim ve kullanıyorum. Yalan yok. Doğruya doğru. Şimdi süreceğim buradan. Zaten videonun en sonunda size e, detaylı bir şekilde göstereceğim. Bakın şu şekil hafif renk veriyor. Ben videonun sonunda detaylı bir şekilde göstereceğim dediğim gibi. Şöyle elime de süreyim hatta. Bekledikçe ne kadar renk verdiğini görürsünüz. Bakın şurada. Bakın şurada hafif bir pembelik var. Görüyor musunuz? İşte o şimdi gittikçe pembeleşecek. Bir iki gün çıkartamadım arkadaşlar. Elimden birazcık zor çıktı.
Şimdi maskara. Maskaram bitmiş. Zaten yaptım. Ben maskara kullanmıyorum. Bu yüzden ne yapıyorum? Bunu kaşlarımı yapıyorum. Arkadaşlar içinde ne kullanıyoruz? Vazelin. Bazen kirpiğimin içine kullanıyorum ama artık kullanmak istemiyorum. Zararlı olduğunu düşünüyorum. Şurada görmüş olduğunuz dolabımın içinden vazelinimi alıyorum. Size daha fazla sürprizlerim de olacak. Çok güzel bir şey daha aldım. Onu da göstereceğim ama birazcık heyecanlanın istiyorum. Yani en güzelini en son sakladım size, öyle diyeyim. Yani bir de böyle bir oje almıştı annem. Bunu annem aldı zaten arkadaşlar. Antep'e gitmiştim. Ondan sonra üçlü bir maske almıştı ama ben ikisini, bir tanesi kardeşim kullandı, bir tanesi ben kullandım, bu da annemin. Anneminki hala kaldı. Ee, bunu almıştım. Yani otuz liradan falan yirmi beş liraya mı ne düşmüş? yirmi yirmi beş liraya, yirmi üç veya. Ee, işte ondan sonra bu ojeyi almış. Herhalde indirim günüydü. <laughs> ee, cumartesi günü. Ondan sonra hmm, bir şey daha aldım ama o almış daha doğrusu. Annem aşırı güzel bir şey. Bayıldım yani ona. <laughs> Onu değiş o kullandığım şeyi değiştirmeye ihtiyacım vardı. Bakıyordum hatta şey falan. Şimdi neyse, çok uzattık. Ee, aldım vazelinimi. Şöyle fırçanın içine batırıyoruz. Arkadaşlar siz şu an göremiyorsunuz. Ama göstereceğim. Merak etmeyin. Dediğim gibi videonun sonunda bütün ürünlerimi detaylı göstereceğim. Bunu kaşımı uygulamaktan vazgeçtim. Siyah oldu. Ya böyle kaşımın içi doldurulmuş gibi oldu. Yani kaşımın rengi siyah değil. Çok kötü oldu arkadaşlar. Bunu düzeltip geliyorum bir dakika. Burayı düzeltmek için bir e, ürünüm var. Islak mendil bunu kaşlarımdan. Şimdi arındırmak için sileceğim. Silip hemen geliyorum. Makyaj atalım işte, ne yaparsınız. Sildim. Bu arada bakın gittikçe pembeleşiyor. Onu da göstereyim istedim. Neyse kaşlarım bugünlük sadece vazelin olacak. Okay. Evet. Şimdi böyle bir şey yaptım. Ee, şimdi ise allık uygulamak istiyorum. Allık fırçamı yere düşürdüm. Almayı hiç istemiyorum. Bu, bu arada kuş seslerinden dolayı rahatsız olabilirsiniz. Bunun için şimdiden özür dilerim. Size göstereyim kuşlarımı.
Bakın göremeyeceksiniz ama ben videonun en sonunda size güzel bir şekilde göstereceğim. Hatta göstermeyeyim. Heyecanlanın siz. Eğer kuşlarımı göstermemi isterseniz ayrıca o videoyu da çekerim. Belki bugün gelir. Allah bilir nereden bileceksiniz. Aha. Belki bugün çekerim o videoyu. Açtım aldım. Çok tatlı bir tonu var. Zaten allık, allık fırçam var. Ama makyaj makinemin arkasına düştü. Ve ben de bunu kullanmak ve ben de almaya üşendim. Kuşlar birazcık sessiz olur musunuz? Bakın burada video çekiyorum. Burası birazcık bastık ne? Şimdi videoda çok belli olmuyor. Ben çok minik doğal durmasını istediğim için az az sürüyorum. Ama gerçekten gerçek hayatta fazla duruyor. Okay. Aldım, yaptım. Şu an videoya çok fazla bir şey belli olmuyor ama arkadaşlar gerçekten güzel oluyor. Ee, siz şimdi görmüyorsunuz, o yüzden belli olmayabilir. En sonunda gerçekten dediğim gibi detaylı bir şekilde göstereceğim. Ee, ne kaldı? Ne kaldı bakıyorum. Hiçbir şey. Zaten günlük yaptığım makyaj arkadaşlar aşırı doğal duruyor ki sanki hiçbir şey sürmedim. Allık ruj bitti bu kadar. Yani kaşımı falan düzeltiyorum. Şimdi efsaneye hazır mısınız? Gelin. Şimdi size o efsaneyi göstereceğim. Hazır mıyız? Bu arkadaşlar aşırı tatlı bir tarak değil mi? Bakın. Böyle ucu unicorn atlarının tepesi gibi. Bakın çok iyi tarıyor zaten. Yolmuyor asla saçlarınızı. Şu şekilde direkleri de aşırı tatlı. Arkası bu şekilde. Ee, ben bayıldım açıkçası bu ürüne. Buradaki kirpiğim o kadar güzel duruyor ki aşık oldum şu an. Saçımızı da tarayalım hazır gelmişken. Taradım. Bugünün bilmem kaçıncı tarayışı. Şu kirpiğimi de şurayı da şunun gibi yapmak istiyorum. O yüzden gidip onu düzeltelim. Böyle böyle. Böyle birleştireceğiz birazcık. Aşırı iyi oldu çünkü orası. Kamera nerede?
Alt kirpiği, kirpiği de aynısı. Okay. Evet arkadaşlar, günlük makyajım bu zaten. Gayet doğal. E, du dudağımı bakın. Aldık, gerçekten neredeyse hiç belli olmuyor ama gerçek hayatta gerçekten belli oluyor. Onu söyleyeyim sizlere. Saçımın boyası da aktı. Bu videodan sonra kuşlarımı gösterdiğim videom gelecek. Kaçırmayın. Ee, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı sakın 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 unutmuyorsunuz. Ve bağlantıyı da kopyalıyorsunuz. Valla bozuşuruz. <laughs> Evet. Ee, bay bay. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizlere öptüm. Bay bay.